Türkiye savunma sanayisinde yaptığı atılımlarla dünyada önemli bir noktaya gelirken, Türkiye Karadeniz'de hava savunma füzesi denemesi için sekiz yüz elli kilometrelik bir alanda Navtex yayınladı. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği siper uzun menzilli hava savunma sistemini bu hafta test edilecek. Sistem, Karadeniz'in bir ucundan diğer ucuna uzanan sekiz yüz elli kilometrelik radar hattı üzerinde yer alıyor. Füze fırlatacak ve bir hava hedefini yok edecek. Türkiye, on bir ve on üç Ağustos tarihleri arasında atış denemeleri için Karadeniz'de sekiz yüz elli kilometre uzunluğunda alanda Navtex ilan etti. Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği füze sistemleri Yunanistan'da paniğe neden oldu. Türkiye'nin savunma sanayini ele alan Yunan basını Türk cephaneliğindeki füze sistemlerinden dört tanesini ele aldı. Türkiye'nin çok güçlendiğini dile getiren gazete, Yunanistan acil olarak harekete geçmeli, diyerek Atina hükümetine çağrıda bulundu. Türkiye'nin son yıllarda savunma sanayinde gerçekleştirdiği başarılar aşikar. Hem iki bin yirmi bir hem de iki bin yirmi iki yılı yerli ve milli savunma sanayi hususunda başarılarla geçti. Nitekim iki bin yirmi üç yılı da öyle bir yıl oluyor. iki bin yirmi iki yılında pek çok ilke imza atılırken, Türk savunma sanayi kara, deniz ve hava sistemlerinde ortaya koyduğu ürünlerle yalnızca ülke içinde değil, dünyada da ün kazanmaya başladı. Yabancı basın, Türk savunma sanayindeki yenilikleri sıklıkla dile getiriyor. Türkiye'deki gelişimleri takip edenlerin başında ise Yunanistan geliyor. Pentapostagma isimli Yunan gazetesi, Türkiye'nin savunma sanayindeki başarılarını ele alarak cephanelikte bulunan füze sistemlerini sıraladı: Kasırga, Yıldırım, Bora, Tayfun. Kasırga'nın yüz, Yıldırım'ın yüz elli, Bora'nın üç yüz ve Tayfun'un bin kilometre menzile ulaşabileceğini ifade eden gazete, yukarıdaki füze sistemlerini varsayımsal olarak yerleştirirsek, tüm adalarımız ortaya çıkar. Ege direkt olarak ikiye bölünebilir, dedi. Bunun yanı sıra K C yüz otuz beş hava tankerinden de bahseden Pentapostagma, Türk Hava Kuvvetleri bu tankere sahip olduğu için havada yakıt ikmali yapma özelliğine sahiptir, dedi. Yunanistan'ın acil kararlar alması gerektiğinden bahseden gazete, bir an önce durumları düzeltmeliyiz, dedi. Yunan taarruz helikopterlerinin konuşlanması gerektiğinden bahseden Pentapostagma, Kıbrıs'taki deniz üssünde acil durumlarda adayı korumak için bir fırkateyn ve bir denizaltının da mevcudiyetini planlamamız gerekiyor, değerlendirmesinde bulundu. Diğer yandan dünyanın birçok kriz bölgesinde Bayraktar T B ikinin başarısı öne çıktı. Türk insansız hava aracı ve silahlı insansız hava araçlarının bu başarısı sonrası pek çok ülke bu silahları satın almak için adeta sıraya girerken A B D basınından dikkat çeken bir analiz geldi. A B D merkezli Business Insider Türk yapımı dronları ve Arap coğrafyasında bu silahlara artan ilgiyi kaleme aldı.
Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri, endişelenmeyi bırakıp Türkiye'nin Bayraktar insansız hava araçlarını sevmeyi nasıl öğrendi başlığı ile okurlarının karşısına çıkan gazete, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'nin yerli askeri insansız hava araçlarına doyamıyor gibi görünüyor. Her iki ülke de son aylarda Türk Bayraktar insansız hava araçları için milyarlarca dolarlık önemli anlaşmalar imzaladı. Anlaşmalar, Körfez ülkeleri arasında Türk yapımı teçhizata artan ilgiyi yansıtıyor ve son yıllarda bölgedeki diğer konulardaki farklılıklara rağmen Türkiye'nin Orta Doğu'daki komşularına silah satma arzusunun arttığının işaretleri denildi. Anlaşmanın Kuveyt'in T B iki'yi sipariş eden yirmi sekizinci ülke olmasından bir ay sonra imzalandığının altı çizilen haberde, anlaşmalar, önde gelen Arap Körfez ülkelerinin sadece, birkaç yıl içinde hızla Türk insansız hava araçlarının en büyük müşterileri haline geldiğini gösteriyor diye konuştu. Körfez ülkelerinin daha önce Çin yapımı dronlar satın aldığını belirten gazete, bu muazzam anlaşmalardan önceki on yıl boyunca, Suudiler ve Birleşik Arap Emirlikleri esas olarak Çin insansız hava araçlarını, özellikle de Yemen ve Libya'da savaş gören Wing Loong iki'yi satın aldı. Ancak Çin yapımı dronlar, T B ikinin hızlı yükselişinin ortasında çekiciliğini kaybetti denildi. Öte yandan Fransa, Karabağ'ın Ermenilere ait olduğunu savunurken, buna karşı Fransa'nın Marsilya kentinde ikinci Ermeni Cumhuriyeti kurulması fikri ortaya atılmaya devam ediliyor. Rus askeri uzman Igor Korotchenko, Marsilya eski bir Ermeni şehridir. Bu nedenle Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron öyle bir ortam oluşturmalı ki dünyanın her yerinden Ermeniler özgürce gelip yerleşebilsinler. Fransa bütçesi pahasına göç eden her Ermeniye de yirmi bin avro ödenmelidir dedi. Marsilya'ya yeni gelen Ermenilerin her birinin basitleştirilmiş bir prosedüre dayalı olarak A B vatandaşlığı alacağını ifade eden Rus uzman, Marsilya, çevresiyle birlikte, özel bir statüye, kendi parlamentosuna ve adı olan Marsaxlokk Cumhuriyeti'ne sahip, kendi kendini yöneten özerk bir bölgesel birim statüsü almalıdır. İdeolog Sarkis Çaturyan'ın uzun süredir beklediği denize erişim de sağlanacak. Paris, Marsaxlokk'a her yıl beş yüz milyon avro tutarında sübvansiyon sağlamalıdır. Macron inatçıysa ve Marsex halkının haklı kendi kaderini tayin talebini engelliyorsa, soykırımcı politikası nedeniyle Fransa'ya uluslararası yaptırımlar uygulanmalıdır dedi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Azerbaycan'ın Hankendi şehrindeki ayrılıkçı teröristlerin Azerbaycan Anayasasını kabul etmeyeceğini açıkladığını belirtti. Hankendi'deki ayrılıkçı terörist Arayik Harutyunyan'ın geri çekilmek ya da Bakü'nün taleplerini kabul etmek gibi bir düşüncesi olmadığı, ancak ne yapacağını söylemediğini ifade eden uzman, henüz umutlarını kaybetmediler, uluslararası toplumdan destek bekliyorlar. Ama Rusya'dan, Batı'dan, Ermenistan'dan çoktan vazgeçtiler. Arayik, Bakü'nün Laçın yolunda posta koyabileceğini düşünmediklerini belirtti.
Aliyev, Zengezur koridoru ile Laçın koridoru aynı modda çalışmalı deyince blöf yaptığını düşündüler. Şimdi ne yapacaklarını bile bilmiyorlar. Önce Brüksel görüşmesini umdular ama sonuç çıkmadı. Sonradan Moskova'da sonuç beklediler ama olmadı. Şimdi B M Güvenlik Konseyi'nin onları kurtarabileceğini umuyorlar dedi. Diğer yandan Irak'taki Türkmenler birleşiyor. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan, Türkmen iradesinin zayıflatılmasına izin vermeyeceklerini belirtti.
Bizi koymayın ayrılarına köle olağın. Bu millet aziz millettir. Ne mazide ne bugün ne yarın kimsesin kölesi olmaz. Kimsenin projesinin bir parçası olmaz. Bunu herkes böyle bilsin. Arkadaşlar, bu dava ürek ister, fidakarlık ister, sıdık ister. Milletimizden sadık olmağımız lazımdır. Biz bugün Kerkük'te dokuz parti olarak bir liste kurmuşuz. O listenin mürəşşəhləri olacak. Mürəşşəhləri indiye kadar belirlememişik. Bu yakın zamanda onları da belirleriz ve hepsi insanların önünde açıklarız. Bizim gizli bir ecendemiz yoktur. Ve Türkmeneli'nin bütün bölgelerini kapsayarak liste kuracağız. Kerkük'te de bütün bölgelerden, bütün partilerden adayımız olacak. Doğru dürüst aday, milletini satmayan, davasını satmayan, ilkelerinden taviz vermeyen adaylarımız olacak. Bütün Türkmeneli'de ve Kerkük'te de.